Bunca zamandır burada mıymış?
Hiç atmamış. Hep saklamış. Size dedim. Hala beni seviyor diye.
Ben Ferit'i seveyim, o da beni seviyor. Birlikte olacağız diye.
Bak çocuklar birbirini seviyor. Bir hatadan dönüyorlar.
Kızın ikinci kadın olacağı bu evde bilesin.
Biz şanlılar her zaman birinci oluruz.
Bu yüzük Ferit'in.
Diyar'la ayrıldı mı?
Kimsenin canını acıtmaktan korkmayacağım. Diyardan ayrılmaya gidiyorum.
Ferit seni bırakıcıydım ha. Böyle top olucu çekip geliciydi. Biz bitti demeden bitmez.
Başının yanmasından korkuyorum Ferit.
Ben yanacağım kadar yan.
Hayat çok uzun bir macera oğlum. O kadar uzun yol anca doğru insanla geçer.
Ayrılalım demeye mi geldin sen buraya?
Biraz da kendi mutluluğun için sen boz bizim huzurumuzu.
Ben hayatımda hiç kimseye sana baktığım gibi bakmadım Seyran.